Merhabalar, bugün İtalyan omleti yapıyoruz. 4 adet mantarımı küp küp doğradım. İçine bir tatlı kaşığı kadar tereyağı ilave ederek kavuruyorum. Mantarlarımız pişti. Üzerine hafif tuz serpiyoruz. Karıştırıp ayrı bir tabağa alıyoruz. Mantarları pişirdiğimiz tavamıza ince ince kıydığımız kırmızı biberi, ince ince kıydığımız çarliston biberini ekledikten sonra bir yemek kaşığı sıvı yağ ekleyip kavuruyoruz. Biberlerimiz de hazır. Ayrı tabağa alıyoruz. Yumurtamızı yapmaya başlayabiliriz. 3 adet yumurtamızı bir karıştırma kabına aldık. Üzerine bir miktar tuz ilave edip iyice çırpıyoruz. Çırptığımız yumurtanın üzerine bir miktar kekik, bir miktar pul biber, bir yemek kaşığı yoğurt ekleyip tekrardan karıştırıyoruz. Yumurtamızı şimdi pişirmeye başlayabiliriz. Orta boy tavamıza bir miktar tereyağı koyup kızdırıyoruz. Üzerine hazırladığımız yumurtayı döküyoruz. Kapağını kapatarak kısık ateşte pişiriyoruz. Omletimizin altı pişti, üstü hafif sulu kaldı. Şimdi ters çeviriyoruz. Üzerine dilimlediğimiz birkaç dilim kaşar koyuyoruz. Üzerine biberlerimizi serpiyoruz. Aralarına mantarlarımızı serpiyoruz. Mantarların üzerine dilimlediğimiz kaşarlardan koyuyoruz. Kaşar peynirin üzerine çörek otu serpiyoruz. Kapağını kapatarak kısık ateşte kaşar peynirleri eriyene kadar pişiriyoruz. Omletimiz pişti. Servise hazırdır. Afiyet olsun.